Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bu Şumatosto'da e, futbol ligi kuruyorum. Evet. Burada kurdum hatta. Burada. İlk önce bu maçımızla oynayacağız. Ben yani şöyle olacak. İkisinden bir tane takım seçerek ben onun gibiymiş oynayacağım. Mesela ben Ümraniye Spor seçtim. Ümraniye Spor olarak oynayacağım. Hemen seçelim. Evet, ben şimdi kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ben zamanlayıcı kurdum. Tabi telefonda kurmadım da bilgisayardan şu an. Bu maçlar iki dakika sürer arkadaşlar. Hadi. Ben Ümraniye Spor'un karşısı Fenerbahçe. Başladı. Zaman. Şu an süre başladı. <laughs> Evet. Lan. Evet, bir dakika yirmi dört saniye kaldı. Çok hızlı geç. Çok yavaş geçiyormuş. Aha, gol pozisyonu. Vuramam ki. Ah be. Yine gol pozisyonu. Abi top boş kalıyor. Bu arada çok saçma, elli saniye kaldı. Ve hala bir türlü gol atamadık şu an. Evet, gol yedik. <laughs> Yani Spor bir sıfır kaybediyor. Hadi be. bir bir yapardık onu. Evet arkadaşlar, Ümraniye Spor olarak <laughs> Fenerbahçe yendi. Bu ne lan? Bu nasıl bir oynayış? Yok, onu atamayız zaten. Hadi be. Arkadaşlar süre doldu. Evet. bir sıfır ee, Fenerbahçe kazandı. Şimdi buraya geldik. bir. Evet, bunun gibi. Ee, tamam. Bugünlük bu kadar. Şimdi göstermek için. Ee, diğer videolar daha uzun yapacağım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.